Dohuk'ta yapmıştık.
Yekem
Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesud Barzani, C N N Türk'e önemli açıklamalar yaptı. Hasan Cemal ve Cengiz Çandar'a konuşan Barzani, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Bağdat ziyareti öncesi kritik değerlendirmelerde bulundu. Barzani, hükümetin başlattığı Kürt Açılımı projesini desteklediklerini vurguladı.
Şüphesiz ki doğru bir adım görüyoruz, doğru bir başlangıç görüyoruz, doğru bir politika görüyoruz ve bundan da eminiz ki Türkiye bununla çok mesafe kaydedip çok başarılıya el edecektir. Ve siyasal bir çözüm de göründüğü zaman artık silahlara ihtiyaç kalmayacaktır. Gerçekten çok olumlu görüyorum ve tüm gücüm ile de destek vermeye hazırız.
Mesud Barzani operasyonların durması gerektiğini söyledi.
Askeri operasyon hiçbir zaman destek vermedik ve şimdi de bunu desteklemiyoruz. Yani bir yanda işte kardeşlik adımlar, demokratik barışçıl adımlar, bir yanda da askeri operasyonu ben doğru bulmuyorum. Bir yan yana getiremiyorum.
Barzani, P K K'nın silah bırakıp dağdan inmesi gerektiğini de belirtti. Ancak ilişkilerimiz buna bağlanmamalı dedi.
Tabii Türkiye ile ilişkimiz bu, bu duruma, bu konuya bağlanmasını biz doğru bulmuyoruz. Gerçekten P K K politikasından biz sorumlu değiliz.
Barzani, Türkiye ile ilişkilerde kötü günlerin geride kaldığını söyledi. Türkiye'ye gelebileceğinin mesajını verdi.
Bahar havası denebilir.
Bir yere kadar tabii ki evet.
Yani kıştan bahara geçiş.
Yok yok, bence kışı bitirdik yani.
Sarı bari.
Kışı bitirdik, bahara girdik.
Bahara girdik, bitirdik. Her zaman Türkiye ülkesine, Türkiye devletine, Türkiye halkına benim saygım sonsuzdur. Tabii bunun çıkar yönünde olursa her zaman ben Türkiye'ye gelmeye hazırım memnuniyetle.
Barzani, Erdoğan'ın konsolosluk mesajının da altını çizdi. Erbil'de açılacak konsolosluk çok önemli olacaktır dedi. Mesut Barzani, Amerika'nın Irak'tan çekilme sürecini de değerlendirdi.
Bir kaos söz konusu olur, iç savaşa yol açacak bir durumlar gelişebilir, insanı üzecek gelişmeler olabilir. Tabii bunun olmaması için, bunun olmaması için bütün çabalarımızı yap- göstereceğiz.
بس ما منو تكر.